Tüm hatlarda geçerli şu anda aylık 10 GB veren yepyeni bir kampanya Turkcell, Türk Telekom, Vodafone tüm operatörlerde geçerlidir. Kesinlikle videoyu ileri sarmayın. Hemen şöyle sizlere bunu iki kampanya göstereceğim. Arkadaşlar ilk kampanya her gün 1 GB alabilirsiniz. Çünkü bu platform şu anda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 500 puan karşılığında sizlere 1 GB internet vermekte. Turkcell, Türk Telekom, Vodafone tüm operatörlerde geçerlidir arkadaşlar. Bu herkese 1 GB internet veriyor. Birazdan göstereceğim kampanya sizlere 10 GB veriyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bakın şu anda 500 puan kazanmak için yapmanız gereken hemen şöyle direktmen anketlerin kısmına şöyle geçip anketlerin kısmına geldikten sonra şu anda hemen anket doldurup 500 puan kazanmak için hemen tıklayın butona basarak başlayabilirsiniz. Arkadaşlar şu anda 10 GB veren kampanya ise uygulama linki açıklama noktası verdim. Vereceğim link ise buraya geliyorsunuz. Arkadaşlar sizde bu uygulama varsa kaldırın. Çünkü uygulamayı yeni indirip yeni kayıt olmanız lazım. Şu an size varsa kaldırın. Açıklama noktası vereceğim link ise buraya gelerek buraya geldikten sonra uygulamayı indirip iOS ve Android hiç fark etmez. Faturalı, faturası saatler tüm operatörlerden geçerlidir. Arkadaşlar hemen uygulamayı indirdikten sonra açacaksınız. Açtıktan sonra öncelikle burada cinsiyetimizi seçip yaşımızı 18 yaş üzeri yapacağız. Şöyle daha sonra sonraki butona basacağız. Daha sonra Türkiye Türkçe dedikten sonra tamam diyoruz. Facebook, Google telefon üzeri veya biraz daha kısa bastıktan sonra daha fazla yöntemler geliyor. Daha fazla yöntemle de kayıt olabiliyorsunuz. Yaklaşık 6 adet yöntemden bir tanesini seçerek kayıt yapacaksınız. Ben kaydımı yapıp kaldığım yerden devam edeceğim. Ben Google hesabı üzerinden kaydımı yapacağım arkadaşlar. Onaylıyorum. Kaydımı yapıp hemen geldim. Arkadaşlar kayıt yapıldıktan sonra ben kısmından etkinlik merkezi alanından kalıcı etkinlikler kısmına geçip kalıcı etkinlikler kısmına geldikten sonra şu anda 10 GB internet kampanyasını göreceksiniz. Yeni başladı arkadaşlar. Şu anda bu etkinlik 24 Kasım'da başlamıştır. Gece çift sıfırdan itibaren başlamıştır. Arkadaşlar yeni kayıt olmanıza rağmen bu etkinlik size görünmüyorsa bazı cihazlara kayıt olduktan 1 saat sonra bu etkinlik gelecektir. Bazılarına 3-4 saat sonra, bazılarına 5, 6, 7, 8 saat sonra, en geç 12 saattir. Yani diyelim ki uygulamayı indirdiniz, 1 ile 12 saat arasında %100 bunu sizlere veriyor arkadaşlar. Yani ne kadar sizlere zaten erken şu an gidip kayıt olsanız açıklama noktasındaki linkten ve 1 ile 12 saat arasında gelip kalıcı etkinlikler kısmına şuradan direktmen basıp bu etkinliğe geldiği gibi tıklayıp numaranızı yazıp internete göndereceksiniz. 12 saat bitse otomatik geliyor zaten. Otomatik yüklenmiş olarak görünecektir sizde. Ama demek istediğim siz sadece 1 ile 12 saat arasında birkaç defa gelin bakın. Çünkü bazen 5 dakika sonra bile gelebiliyor bu etkinlik, bilginiz olsun. Veya 1 saat 1,5 saat sonra da gelebiliyor, bilginiz olsun. En geç 12 saattir. Daha sonra hemen yüklersiniz buraya basıp arkadaşlar şöyle hemen Turkcell operatör uygulamasına geçiyoruz ve bekliyoruz. Bize gelen 10 GB gösterelim. Görmüş olduğunuz gibi şu anda 10 GB aldık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Uygulama linki açıklama yoksa 1 ile 12 saat olayını asla unutmayın, bilginiz olsun.